Bastın mı?
Tamam, evet, yaparsın.
Transferin üçüncü günü ana gözlerinin boyutları. İki gün daha beslemeye devam edecekler. Birkaç tanesi tutmamış. Bu sırada iki tane tutmamış. Genel itibariyle bir tane burada tutmamış. Bir tane burada. Ee, boyutlar gayet güzel duruyor. İnşallah kaliteli analar çıkacak.
Evet, Ramazan Macit Usta'nın harika işlerinden bir tanesi. Yeni bir metot yani, başarılı ötesi.
Başarılı sayılır değil mi? Herkese faydalı olur inşallah ya.
Süper olmuş yani, evet.
Hem sakin bir arıya kavuşmuş olacaksınız. Hem hep beraber.
Neydi bunun şeyi, ırkı?
Posof.
Posof.
Kafkas Posof ekotipi.
Kafkas Posof F iki. Evet. Bu da besleme kovamız.
Şimdi besleme şeklini de gösterelim.
Bu, bu beyefendi de Ramazan Bey. Ramazan Macit Bey.
Şimdi bu kovada yaklaşık beş litre şurup var. Vitamin katkılı. Bunu bu şekilde çeviriyoruz. Biraz fazla yükledik herhalde ama. Önce az bir akıntı yaptıktan sonra şu şekilde koyuyoruz. Arı bunu o deliklerden alıyor. Bu da önceki biraz eskidiği için alıyoruz.
Evet. Çeliklerine bakalım yakından. Şöyle.
Dıştan içe doğru delikler olduğu zaman e, arı rahatlıkla bunu alıyor. E, fizik kanunu gereği akma da olmuyor. Yağmacılık da olmuyor bu tip beslemede. Evet. on ya da on birinci gün dağıtım yapacağız. Şimdi şu şurubu başka bir kovanına e,
Bugün yirmi üç Haziran iki bin yirmi dört müydü?
evet. yirmi üç mü yirmi dört mü?
yirmi dört Haziran, evet.
yirmi dört mü? Bunu şey veremem abi.